Merhaba arkadaşlar, yine çok ilginç günlerden geçiyoruz dedik. Sabahtan beridir BIST 100 endeksimiz şöyle 9000 puanların altına sarkmış. Hani bize kötümser bir hava solutturuyordu derken birdenbire 9000 üzerine tekrar attık. Hani o psikolojik sınır 9020, 9030 puanlarında rahat bir şekilde geçti. Şu an 9060 puanlarında ama yine de BIST 100 endeksimizde borsada kırmızı rakamlar hakimken şöyle baktığımızda takip ettiğimiz Europower, Kale Seramik, TAV, Kontrolmatik, Vesbe gibi şirketler haricinde halka arz bölümüne baktığımızda şunu görebiliyor musunuz? Şöyle ekranımı bir tekrar küçülteyim iyice. Takip ettiğim halka arz hisselerine bakıyor musunuz? Hepsi yeşillendi. Birdenbire ne oldu? Hepsi birdenbire yeşillendi. Ne oldu? Hani tabana gidiyordu Mogan. Ne oldu? Hani Oba, Limak, Borşeker, Patek, Avrupa Kent, o bile artıya geçti, yeşile geçti. Tamam diyeceksiniz ki ya ne kazandırdı. Doğru söylüyorsunuz ama sabah saatlerini bir hatırlayın. Hepsi kırmızılar çalıyordu. Şimdi gayet iyi pozisyondalar. Umarız öyle de devam ederler. Yani en azından BIST 100 endeksinde memnun olmayacaksak, mutlu olmayacaksak bari halka arzlarda bir nebze kendimize gelelim. Limak tekrar tavan serisine başlar umarız. Tavan olmuş bugün. Arkadaşlar şöyle bir Kasım ayından itibaren yani 2, 5 ay, son 5 ayda halka arzların performanslarını İbrahim Ethem Afacan bizlerle paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. 17 şirketin performansı. Marbel, Turex, Turunç Madencilik %79 karda şu an. Bin Yatırımlar Holding %371. Ekos %300, 299. Agroteç %530 karda. Şeker Yatırım Menkul Değerler hala bekletiyor bizi. Elden çıkaracağım az kaldı. %73 karda. Çatalağzı %9. Çok düşük bir karlılık oranı var. Begyo, Batı Ege Geo %4, 104, %104. Sur Tatil Evleri %-10. Eksi 10 Sur Tatil Evleri. Mega Metal %72 karlılık durumu az değil mi? %72 az gibi geldi bana. Devam edelim. Hani korunun yanında yanan yaşlardandı Mega Metal, hatırlarsınız. Kuzey Boru %260 karlılıkta şu an. Avrupa Kent GYO eksi %22. Pasifik Donanım Yazılım %337. Bor Şeker %55. Limak Anadolu Çimento %104. Oba Makarna %25 düşük kalmış. Alves Kablo tavan serisi devam ediyor %158. Artemis tavan serisi devam ediyor %114 ve Mogan Enerji daha 5. işlem gününde bugün %52 oranında karlılık durumuna ulaşmış durumda arkadaşlar. Son halka arzlarımızda 17 şirketin 2 tanesi eksi kırmızılarak yakmış durumda. Olsun, olsun. Onları da takip etmeye devam edeceğiz. Biz de yeni halka arzları sizlerle de paylaşmaya devam edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.